Selamlar. Malum karneleri verdik, yaz tatili başlıyor. Bu videoyu da ailemin evinden çekiyorum. Tabi dil öğrenme yolculuğunuzda sizi yalnız bırakmak olmazdı. Ne çekebilirim diye düşünürken aklıma platformları incelemek geldi. Çünkü her yerde reklamlarıyla karşılaşıyoruz. Herkes övüyor ama kimse bu platformların içine girmiyor. Neler var, ne avantajları var, ne dezavantajları var bunlardan bahsetmiyor. Ben de platformları tek tek size tanıtmak istedim. Böylece üye olduğunuzda platforma gelip neyle karşılaşacağınızı daha iyi bileceksiniz. Hadi hazırsanız başlayalım. İlk platformumuz Open English. Reklamlarıyla eminim her yerde karşılaşıyorsunuzdur. Ama bu platform neler barındırıyor? Yani içerisinde ne gibi avantajlar var, ne dezavantajları var, nasıldır size daha net göstermek istiyorum. Platforma girdiğinizde ana sayfada sizi böyle bir ekran karşılayacak. Tabi bu seviyesi daha ileride olan bir hesap olduğu için elbette başarımlar, adımlar daha ileri seviye. İlk olarak sağ altta bir yapay zeka aracı görüyorum. Open English'in kendi içerisinde entegre olan bir yapay zeka aracı. Bu tarz platformların böyle teknolojiye ayak uydurması, yani yapay zekayı entegre etmesi bence artık çok önemli. Dil öğrenme sürecinde elbette yapay zekaya danışmak bence artık gerekiyor. Böyle takıldığınız meselelerde taktik, strateji vesaire aradığınızda size kesinlikle yardım olacak bir araç. Mesela ben affect ile effect arasındaki farkı sordum. Birbirine benzeyen iki kelime ve burada çok güzel bir şekilde açıkladı. Mesela başka ne sorabilirim? Şunu sordum. Past tense ile perfect tense arasındaki fark nedir? Ve çok güzel bir şekilde bu farkı açıkladı. Peki yapay zekadan kelime ipuçları, gramer ipuçları birçok şekilde faydalanabilirim. Peki ana sayfada başka neler var? Mesela alt kısımda sözlük görüyorum. Burada yazma aracı, dil bilgisi kılavuzu ve çevirmen diye bir seçenek de var. Mesela sözlük kısmında bilmediğim bir kelimeyi anlık olarak sözlükten aratıp bakabilirim. Ve yazma aracı kullanarak yazacağım cümlelerin doğru mu yanlış mı ya da daha iyi bir şekilde yazabilecek versiyonu var mı bunları kontrol ettirebilirim. Örneğin ben buraya hatalı bir cümle giriyorum ve bana öneriler kısmında şöyle diyor. School yerine to school kullanmalısın. Ben buraya bunu tıklayarak o şekilde cümleyi tekrardan yazdırabilirim. Dil bilgisi kılavuzu sekmesini kullanarak burada gramerlerden ipuçları okuyabilirim. Örneğin Future Simple'a tıklayıp buradan gramerle ilgili ipuçları edinebilirim. Ve çevirmen sekmesiyle burada anlık olarak çeviri yaptırabilirim. Bence bu sekmeler çok faydalı olmuş çünkü ana sayfada gezinirken ya da web sitede gezinirken anlık olarak bunlara erişebiliyor olmak çok önemli. Yani anlık olarak bir kelimenin anlamını bilmeyip direkt hemen alttan yazıp anlamına bakabilirsiniz. Ya da yazma aracıyla hemen doğru mu yanlış mı diye yazdığın cümleyi kontrol ettirebilirsin. Bu bence faydalı bir kısım olmuş. Bakalım ana sayfada başka neler var? Burada ana sayfada kendi seviyeni ve oturumları, üniteleri, alıştırmaları böyle modül modül ayırmışlar. Sen buradan canlı oturumlarını tamamlayabilir, üniteye devam edebilir ya da alıştırma modülüne devam edebilirsin. Örneğin canlı oturumlar modülüne devam ettiğim zaman burada bir sonraki oturuma kayıt olabilirsin. Ve bu canlı oturumlar tabii ki birebir profesyonel eğitimcilerle yapabileceğin oturumlardan oluşuyor. Koleksiyonlar sayesinde kendi gelişimini çok rahat takip edebiliyorsun. Çünkü bu şekilde Hem kelime hem gramer hem de konuşma kalıplarını pratik yapabiliyorsun. Mesela tüm koleksiyonlarını gör seçeneğine tıkladığımda bu sayfada özel oturumları görüyorsun. Konuşma İngilizcesi, iş İngilizcesi, seyahat İngilizcesi, artık senin ihtiyacına göre bu oturumlar şekilleniyor. Mesela konuşma İngilizcesi koleksiyonlarında orta seviye, ileri seviye konuşmaya özel oturumlar mevcut ve her oturumda sana göre konular belirleniyor. Bu oturumlar sayesinde mesela iş İngilizcesini ele alalım. İş hayatında karşılaşacağın durumlara göre kelime öğrenimi, kalıp öğrenimi, gramer öğrenimi sağlanıyor. Yani senin ne ihtiyacın varsa o ihtiyaca yönelik beklentin karşılanıyor. Açıkçası ben amaca yönelik, mesela seyahat İngilizcesi, iş İngilizcesi ya da sadece konuşmaya yönelik gündelik kelimeler, gündelik kalıplarını tekrar edebileceğin, pratik yapabileceğin farklı farklı oturumların olması benim hoşuma gitti. Bak şunu açık açık söyleyeyim. İngilizce öğrenmek zor değil ama emek isteyen bir yol. Hepimiz o klasik döngüleri yaşadık. Bir süre motivasyonla başlıyoruz. Sonra ya kaynaklar yetersiz geliyor, ya pratik yapacak ortam bulamıyoruz ya da düzeni kaybedip bırakıyoruz. Ama işte tam da bu yüzden bu videoda sana sadece bu platformu tanıtmıyorum. Aslında senin için bir ihtimali araştırıyorum. Gerçekten etkili mi, eksikleri var mı, avantajları neler, tüm detayları gösteriyorum ki sen oturduğun yerden izleyerek karar verebilesin. Çünkü belki de tam da ihtiyacın olan şey bu. Ne yapacağını sana tek tek anlatan, sana göre şekillenen bir sistem. Open English bu noktada beni etkiledi açıkçası. Canlı dersler, 7/24 ulaşılabilirlik, konuşma pratiği, seviyeye göre içerik. Yani bu işin sadece gramerle değil, alışkanlıkla, tekrarla çözülebileceğini bilen bir yapı var ortada. Bu videoyu izledikten sonra şöyle diyebilirsin. Evet, ben artık oyalanmak istemiyorum diyebilirsin. Ya da belki bir süre daha kendi başıma deneyeceğim diyebilirsin. Her iki durumda da haklısın. Ama ben burada senin için araştırdım, denedim ve sana gösteriyorum. Açıklama kısmına da senin için bir fırsat linki ekledim. Orada sana özel oluşturulan linke tıklayarak bu fırsatı değerlendirebilirsin. Belki de bu video sadece bilgi veren bir içerik değil, senin için gerçekten bir başlangıç olabilir. Unutma, bazen tek bir adım bütün süreci değiştirir. Hadi web sitesine devam edelim. Özel oturumların hemen altında grup oturumları var. Bu grup oturumlarında bir konu üzerinde farklı insanlarla, farklı kişilerle tartışma yapıyorsunuz. Tabii ki yine profesyonel bir eğitmen oluyor. Bu grup oturumları neden önemli? Çünkü dil öğrenme sürecinde dil öğrenen kişilerin farklı farklı telaffuzlarını duyuyorsunuz. Ve aslında kendinizi yalnız hissetmiyorsunuz. Çünkü bu kişilerin de İngilizcesini duymak, kendinizi yalnız hissetmemek için farklı insanlarla beraber böyle derslere katılmak çok önemli. Yani bir de bu grup oturumlarında belli bir konu çerçevesinde konuşuluyor. Öyle olunca da siz ona göre hazırlık yapıp ona göre kelime kalıp öğrenip derse geliyorsunuz. Zaten oturumlara slide koymuşlar. Siz buradan derse gelmeden önce gereken kelimeleri, kalıpları öğrenip derse gelebilirsiniz. Yani diğerlerine göre biraz daha hazır olabilirsiniz. Eğer derse hazırlıklı bir şekilde gelirseniz, yani kelimeler, kalıpları öğrenmiş ve derste de bunları uygularsanız sizin için harika bir öğrenme yöntemi olur. Çünkü ezberleyip öğrenip uygulanılan şeyler kolay kolay unutulmuyor. Peki üniteler modülünde ne var? Buna bakalım. Buraya bizi atıyor. Peki önceki konulara bakacak olursak.
Ünite ünite ayırmış. Çok güzel. Seviye 5'te bu hesap. Peki seviye 5'e baktığım zaman önceki üniteleri Parts of Speech, Let's Go Sightseeing, First Class Cooking, At the Movies gibi üniteler var. Ve bu üniteler çok güzel bir şekilde hazırlanmış. Çünkü bunu neden söylüyorum? Bakın, At the Movies bir durum ifade ediyor. First Class Cooking, yemek pişirmeyle alakalı kelimeler, kalıplar. Let's go sightseeing, gezmek, görmek, bununla alakalı kalıplar, gramer yapıları veriliyor. Yani bu şekilde durum ele alındığı zaman İngilizce çok daha anlaşılabilir oluyor. Mesela At the Movies ile devam edelim. Burada gramer pratiği yapabildiğin aktiviteler var. Mesela bunu ben yapsam çok da fena olmaz. Güzel. Aktiviteyi yaptım, next dedim. Burada gramer yapısından bahsediyor. Yani örnek cümleler vermiş. Bu da güzel. Yani bu şu demek oluyor. Önce gramer dersini anlatıyor. Gramerleri çeşitli örneklerle veriyor ve bunu aktivitelerle pekiştiriyor. Bu ünitelerin en baştan detaylı bir şekilde ele alınması, bakın hello ile başlamış. People and places, what day is it, what time is it, zamanlar, mekanlar, at the restaurant, market, vacation, yani sizin her durumda nasıl konuşma yapacağınız, ne gibi kalıplara ihtiyacınız var, hangi gramer yapılarına ihtiyacınız var, bunlar en baştan olacak şekilde ve sıralaması da çok önemli ve en baştan alıyor bunları, yani kolaydan zora şekilde gidiyor. Bu çok önemli ve çok değerli bir durum bence. Çünkü dil öğrenmek kolaydan zora olmalı. Başlangıç seviyesinde biri zorla karşılaştığı zaman hayal kırıklığına uğrayıp pes edebiliyor. Ve pes etmemek için kesinlikle özellikle dil öğrenmede doğru adımlar, doğru çalışma yöntemleri çok önemli. Zaten kanalımda da birçok defa bundan bahsediyorum. Yöntemlerden, önerilerden bahsediyorum. Adım adım bu şekilde hayatın her noktasında İngilizceyi nasıl kullanabileceğinize dair çeşitli örnekler, gramerler, kelimeler vermesi ya da konuşma kalıpları vermesi bence oldukça değerli bir durum. Yani açıkçası ünitelerde ben bir eksiklik göremedim. Çünkü gerçekten çok güzel hazırlanmış. Peki ana sayfaya tekrar dönelim. Bir de burada alıştırma modülü var. Buraya tıkladığımız zaman bizi bu kısma atıyor. Bu kısım diğer aslında birçok platformlarda olmayan bir kısım ve aslında onlarda eksik gördüğüm bir kısmı Open English tamamlamış. Bakın burada haberler kısmında her günün tarihi atılmış ve o güne ait haberler var. Peki ne bu haberler? Tabii ki de siyaset değil. Sizin gündelik hayatta kullanabileceğiniz, okuma yapabileceğiniz haberler bunlar. Yani mesela ben Hummingbirds haberine tıkladığım zaman, yani sinek kuşları, onunla alakalı bir metin görüyorum burada. Ve bakın bu okumayı yaparken örneğin anlamadığınız, bilmediğiniz bir kelime varsa bunun üzerine tıklayıp buradan direkt anlamına ve söylemine bakabilirsiniz. Ve sadece okuma değil, burada okuduğunuz şeyle alakalı küçük bir alıştırma da yapabilirsiniz. Bu kısım diğer platformlarda olmayan bir kısım. Çünkü okumak aslında dil öğrenmenin büyük bir parçası ve kesinlikle göz ardı edilmeyen bir parça. Okuyarak kelime haznenizi, akıcılığınızı, yazmanızı bile geliştirebilirsiniz. Ve zaten kanalı takip edenler ve videolarımı izleyenler bu gerçeğin farkında. Ve tekrar geri geldiğimde burada yaygın ifadeler verilmiş. Yani gündelik hayatta kullanılan deyimler ve atasözlerine yer verilmiş. Mesela over the hill ne demek? Bakalım.
Burada İngilizce bir şekilde açıklaması yapılmış. Bakın fark ettiyseniz platformda çok fazla Türkçe kullanılmamış. Yani sadece kategoriler Türkçe verilmiş ama içerik %80 İngilizce. Peki böyle olunca ne oluyor? Siz İngilizceye daha fazla maruz kalıyorsunuz. Ve bu da güzel bir şey olmuş. Bir alt kısımda telaffuz pratiği yapabileceğiniz kısmı görüyorsunuz. Telaffuz kısmının da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü telaffuz sizin vitrininizdir. Yani kimse sizinle konuşmaya başladığında 5 dakikada kelime bilginizi, gramer bilginizi ölçemez. Ama eğer telaffuzunuz doğruysa sizin İngilizce bildiğiniz kabul edilir. Bu yüzden telaffuza gereken önemi vermelisiniz. Ve bakıyorum Open English'te buna gereken önemi vermiş. Ve telaffuz derslerinde cümleleri, kelimeleri tekrar ederek shadowing pratiği yapabilirsiniz. Bu da çok faydalı bir kısım olmuş bence. Çünkü telaffuz dersleri, telaffuz meselesi bizim yani Türk insanı olarak çok az ilgi gösterdiğimiz, aslında çok da umursamadığımız bir alan ama bir o kadar da önemli bence. Şimdi interaktif videolar kısmına geldik. Burası benim belki de en çok beğendiğim kısımlardan biri. Çünkü bu kısımda videoyu izliyorsunuz. Videolar zaten İngilizce altyazılı ve anlamadığınız bir kelime, bir durum olursa hemen o kelimenin üzerine gelip anlamadığınız kelimenin Türkçesine bakabiliyorsunuz. Mesela Disneyland videosuna bakalım.
Today, we celebrate another thrilling moment, the creation of a spectacular new Disney theme park.
Umarım ses geliyordur bu arada. Mesela diyor ki burada bilmediğiniz kelimeye tıklayın. Burada spectacular kelimesini bilmiyorum diyelim. Buraya tıkladığım zaman muhteşem, harika diye örnek cümle, açıklama vererek size sunuyor.
Spectacular.
Ya bu gerçekten çok önemli çünkü görsel olarak sizin dili öğrenmeniz size çok büyük katkı sağlıyor.
Coming to Abu Dhabi.
Ve videoları izlediğiniz zaman eğer sizin ilginizi çeken bir şeyse kesinlikle kelime öğrenimi, işte daha dikkatli dinlediğiniz için cümle yapıları sizin daha iyi hafızanıza yerleşmiş oluyor. Ve dil öğrenirken ilgi kesinlikle çok önemli. Bu yüzden sizin ilginize göre seçeceğiniz videolarda sizin dil öğrenme sürecinize büyük katkı sağlayacaktır. Bunu asla göz ardı etmeyin. Ve en alt kısımda da farklı alanlarda İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız bu kısma bakabilirsiniz. Ticaret, iş ya da pazarlama alanlarında İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Peki ana sayfa kısmı genel olarak bu şekilde. Bir de gelişim kısmına bakalım. Burada neler var? Burada aslında gelişim sürecinizi takip ediyorsunuz. Yani haftanın hangi günlerinde canlı oturumlara katıldınız, hangi günlerinde çalışmışsınız bunları çok rahat görebiliyorsunuz. Ve aktiviteler, alıştırma süreleriniz, kaç oturuma katıldınız, kaç canlı oturuma katıldınız bunlar burada gösteriliyor. Ve burada oturumlarda yani canlı bir şekilde yaptığınız derslerde size geri bildirim sağlanıyor. Bu geri bildirim sayesinde eksiklerinizi tamamlayıp derslere daha hazır bir şekilde geliyorsunuz. Ve bir alt kısımda başarı belgeleri var. Siz ilerledikçe bu başarı belgelerini almaya hak sahibi oluyorsunuz. Ve en altta da ilerledikçe haftalık rozetler kazanıyorsunuz ve performans rozetleri elbette.
Eğer bu videoyu izlediysen büyük ihtimalle İngilizce öğrenme yolculuğunda bir şeyleri değiştirmek istiyorsun. Belki yıllardır başlamak istedin ama nereden başlayacağını bilemedin. Belki de denedin çok defa ama sürdüremedin. İşte tam da bu yüzden ben de senin için Open English'i inceledim. Çünkü artık sadece sözde kalan planlarla değil, seni gerçekten ilerletecek sisteme ihtiyacımız var. Open English'in sunduğu canlı dersler, 7/24 erişim, ana dil İngilizce olan eğitmenlerle konuşma fırsatı ve sana özel hazırlanan öğrenme planı. Bence çok iyi planlanmış, kurgulanmış ve hazırlanmış bir sistem. Bu sistem binlerce insanın İngilizceyi gerçekten konuşur hale gelmesini sağlamış. Ve sen de onlardan biri neden olmayasın ki? Bu sefer gerçekten başlamak istiyorsan bu fırsatı kaçırma. Açıklamaya linki bıraktım, tekrar söylüyorum. O linke tıkla ve bu videoya özel hazırlanan fırsatı kaçırma. Unutma, herkes sıfırdan başlıyor. Önemli olan gerçekten başlamaya cesaret etmek. Belki de bu video hayatını değiştiren ilk adım olur, kim bilir. Kendine bir şans daha ver İngilizce konusunda. Ve unutma, eğer adım adım gidersen, kararlı olursan ve doğru sistemle gidersen her şey mümkün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kal.